Merhabalar dostlar, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Arkadaşlar bugün tavan olan hisselerin arasında iki tanesi tekrar, daha doğrusu bir tanesi iki gün tekrar tavan olabilir. Bir tanesi de bir gün tekrar tavan olabilir arkadaşlar. Bakın olacak demiyoruz, olma ihtimalinden bahsediyoruz. Tabi bunları kimler görüyor? Tabi bunları arkadaşlar YouTube'daki aşağıda katıl butonu olan, katıl butonu var videonun altında. Ona e, tıklayarak üye olanlar arkadaşlar bunu görebiliyorlar veya TikTok'ta profil kısmından abonelik e, alanlar arkadaşlar bunu görebiliyorlar. Onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Mopaş'ın bir milyon sekiz yüz doksan beş bin adet tabanda ürünü var. Emri var daha doğrusu ve lotu var buna bağlı olarak. Bunlardan arkadaşlar on dört milyon son yedi günlük işlem hacmi oranına baktığımız zaman da yüzde on üç nokta dört, yani çok fazla yüksek bir oran değil. Yarın tekrar taban olma şansı düşük ama tabi taban olmayacak deme şansımız yok. Bunu tabi gün içerisinde ben alıp sattım arkadaşlar. Güzel bir kar marjı bıraktı. B M S C'nin bir milyon adedi var tabanda. Ekos'un on bin adet, Teran'da yüz yirmi dokuz bin adet tabanda adedi var gözüküyor. Ve tavanda bahsettiğimiz gibi bir hisse iki gün arkadaşlar, bir hissede bir gün tekrar tavan olma şansı var. Dediğimiz gibi bunu sadece üyelerimiz görüyor ama mesela şu Adesse'de olduğu gibi arkadaşlar Adesse'nin yirmi milyon tavanda adedi bekliyor ama son yedi günlük işlem hacmi yüz yirmi üç milyon, yüzde on altı nokta yedi, yani yarın tekrar tavan olma şansı az. Poltek'in arkadaşlar yüz yetmiş dokuz adet, A bir Kapı'nın dört milyon altı yüz bin, İzinves'in yirmi iki bin, Fonet'in iki milyon dört yüz, Borusan Yatırım sekiz milyon sekiz bin adet, Durdo üç buçuk milyon, Serenat arkadaşlar iki milyon altı yüz, Borusan üç yüz iki bin, Çelha iki milyon iki yüz, Emkel beş yüz kırk dokuz bin, C V K M D beş milyon dokuz yüz bin, Manas on bir milyon, Peker Gayrimenkul yüz seksen iki bin, K R G Y on altı milyon, M R G Y dokuz milyon, Hedef arkadaşlar Hedef Gelişim Sermayesi sekiz buçuk milyon ve Sönmez Pamuklu'da yüz kırk bin adet arkadaşlar gözüküyor. Dediğim gibi iki tane hissemiz arkadaşlar, bir tanesi iki gün, bir tanesi de bir gün tekrar tavan olma şansı olabilir. İyi akşamlar diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.